İyi günler Kungfu Tr takipçileri. Bugün dördüncü dersimizle sizlerleyiz. Bugün sizlerle üçüncü temel tekniği öğreneceğiz. Üçüncü temel teknikte diğer temel tekniklerden farklı olarak sürekli iki elimizi kullanıyoruz. Artık üçüncü ve dördüncü temel tekniklerde iki el kullanmayı da öğrenmeye başlıyoruz. Tıpkı toprağı işleyen bir çiftçi gibi iki elimizin gücünü birbirine katıyoruz. Sol el sağ elin üzerinde duracak. Eller açık. Bileğimizin düz olma kuralı yine geçerli. Bütün parmaklar birleşik. Sol el sağ elin üstünde olacak şekilde ne tam aşağıya ne de tam karşıya vurmuyoruz. Çapraz şekilde, ellerimiz çapraza gidecek şekilde. Evet, bu vuruş gördüğünüz gibi bir blok vuruşu. Yalnız yine bu vuruş iki eli birbiriyle uyumlu kullanmayı bize öğretirken aslında blok yaparken de işimize yarayacak. Fakat tekrar özellikle belirtmek istiyorum. Mahbu'da kullandığımız şeyleri gerçek hayatta da direkt mahbu'da kullanmayacağız. Fakat burayı bol bol tekrar ederek refleks haline getirmemiz gerekiyor. Sadece bu duruşu yaptığımda bıçak bana girebilir. Ama bununla birlikte ben bazı şeyler refleks olduğunda bakın onun ayak duruşu ve devamında gelecek ileride öğreneceğimiz hareketlerle hareketi tamamlayabilirim.
2 dediğimizde ellerimizi yukarıdan aşağıya doğru iyice kaldırıp yine nefesle birlikte aşağıya bastırıyoruz. Yine sol el sağ elin üstünde, bilekler tam kırık ve aşağı doğru kollarımızı sündürüyoruz. Üçüncü temel teknikte bize kollarımızın esnekliğini de sağlamak için birazdan yine öğreneceğimiz gibi vücudu gerdirmeyi de çalıştırıyor. Tekrar. 3 dediğimizde sol tarafımıza dönüyoruz. Ayaklardaki kural aynen geçerli. Sağ ayağımız düz ve kırık değil. Sol dizimizi 90 derece tam kırıyoruz. Buradan vücudumuz tam bu tarafa dönüyor. Ve iki elle birlikte daha önce öğrendiğimiz fil vuruşunu bu tarafa vuruyoruz. Tekrar gösterelim. Burada dikkat etmemiz gereken fil vuruşunu tam yaparken vücudumuzun tam bu tarafa dönmesi. Yani yanlış olan kendimizi şu şekilde tutmuyoruz. Veyahut da bu tarafa ayağımızı tam döndürmediğimizde elimiz yarım kalacak. O yüzden tam dönüyoruz, tam vuruyoruz. Ellerimizin hizasına gelince ellerimizden alttaki yani sağ elimiz diyafram hizasında, sol elimiz kafa hizasında olacak şekilde uzatıyoruz. Burada da mümkün mertebe yine belimizi öne doğru eğerek değil, dik durup elleri uzatıyoruz. Böylelikle vücut ta ense sinir uçlarından arkaya doğru geriliyor ve büyük bir açılım meydana geliyor. 4 dediğimizde buradan direkt arka tarafa doğru bir yandan dönüyoruz. Bir yandan ellerimizi karşıya doğru, avuç içleri karşıya bakacak şekilde ve yine vücudum tam dönecek şekilde sağ tarafa dönüp vuruş yapıyoruz. Burada avuç içimiz karşıya bakıyor. Ellerimiz bilekten içe doğru dönüyor. Bakın şu şekilde ayakta mesela sağ elinizi uzattığınızda şununla tutup çektiğinizi düşünün şu şekilde. Diğeri de tam tersi. İkisi aynı anda sol üstte sağ altta olacak şekilde bu tarafa bakıyor. Bu tarafa tam döndüğümüzde iki eli birden uzatmamız tam dönmemizi sağlıyor. Ve yine diğer tarafa dönerken de şuna dikkat ediyoruz. Doğrulup dönmüyoruz. Olduğumuz yerde vücut yere yakın bu şekilde buradan vücudu kaldırmadan dönüyoruz.
5 dediğimizde toplanıyoruz. Elleri tam şekilde göğüse çekip tekrar mahbu pozisyonuna dönüyoruz ve buradan devam ediyoruz. 6 dediğimizde karşıya doğru yine çift el fil vuruşu. Yine birisi diyaframa, birisi kafa hizasına bakıyor. Toplanırken elleri çaprazlama çekip toplanıyoruz. Yani 7. hareket toplanma hareketi ve 8 dediğimizde yılan vuruşuyla bitiriyoruz. 9 toplanıyoruz. Evet, bu son vuruş yılan vuruşunda da yine nokta atışı, aşağıdaki elimiz diyaframa girerken yukarıdaki elimiz de gırtlağa giriyor. Burada çok dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bu yılan vuruşu Kung Fu'da çok bilinmiş, tanınmış bir vuruş olmasına rağmen çoğu zaman insanlar bunu düzgün yapamadığı için komik görünebiliyor. Ya kendine yakın tutuyor, ya uzak tutuyor, ya da elimizin şu şeklini tam veremediğimiz zaman yılan vuruşu gerçek görevini yapamıyor. Ve yılan vuruşundaki hassasiyetlerden ve bize öğrettiği püf noktalardan bir tanesi de fizikte etkiye tepki dediğimiz bir kural vardır. Yumruğumuz ne kadar güçlü olursa olsun duvara vurduğumuzda, duvara çok sert vursak bile buradan bize gelen tepki bileğimize ya da bize zarar verebilir. O yüzden mesela bileğe kırık tutmama kuralı bunun için önemlidir. Şimdi yılan vuruşunda da birinci püf nokta yumrukta, dirsek vuruşunda, yumruğun dışıyla, içiyle nasıl vurursak vuralım, vurduğumuz nokta bizim için çok önemli. O yüzden yılan vuruşunda da vurduğumuz yerler nokta atışı olmalı. Bu yüzden de belli bir derecede profesyonellik gerektirmekte. O yüzden siz burada bileğinizi esnekliğini, parmakların düzlüğünü ve parmakların güçlenmesini çalışırken bir yandan da işte bu vurup çekme olayını çalışmış oluyorsunuz. Yani rakibe vurduğumla çekmem bir oluyor. Nokta atışı yapıyorum. İşte yılan vuruşu bize temel tekniklerde bunu öğretiyor. Yılan vuruşunu güçlendirmek için normal 5 parmaktan farklı olarak eğer yapabiliyorsak parmak uçlarını yere döndürüp bu şekilde çekebilirsek parmak uçlarımız da sertleşir ve güçlenir.
Evet, yılan vuruşunda diğer bir önemli nokta, burada bize yılan vuruşu dirseğimizle birlikte kolumuzun esnek olmasını öğretiyor. Yani hiç umulmayacak durumlarda, umulmayacak yerlerden vuruş yapabilmeyi öğretiyor. Normalde şu dirseğimiz şu duruşta, şu şekilde olması gerekirken bakın dirseğimiz içe bükük ama kolumuz bilekten sonra düzleşiyor. Diğeri de yine burada hem göğüs kısmını korurken hem de karşıya vuruş yapıyor. Ama dikkat ediyoruz. Şu açı, şu açı ve şu açı önemli. Fakat vuruş sırasında bu gidip tekrar bu noktaya geliyor.